Ehe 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 Aferin bu mu babacık? Benim canım ki kediyah Ne istiyorsun? Ben istiyorum Tamam o zaman

İknur, al ne yapıyorsunuz? Oyuncak kaçıyoruz. Aa, o Barbie de nereden geldi? Ben o kız pakas yaptım. O kız wow, yaparken... senin öyle güçlerin mi var? O kız pakas bazı şeyleri yanlış yapmış olabilirim. Yine <laughs> getirdim ben. Çok, Çok güzelmiş. Evet, ben de güçlüyüm, ben de neyim? Sen de mi ablasın? Evet. Aa, sen de güçlüyüm. Barbie'nin içinde bebeği de varmış. Bir de köpeğiyle kedisi de varmış. salıncak kaydırağı da varmış. Aş, Çok aç. güzel. Ya. Açacak aç. mısın sen İkler? Aç. Yardım edin mi? Çok mu beğendin? Evet. Aç bakalım Hadi gelin kurun bakayım nasıl olacak. Gel. Gel arkadaşım. Bu kedinin burnuna böyle şey koymuşlar. Onları makasla kes. E, abi, arkadan kes anne. İknur arkadan kutunun arkasını çevir. Hah arkadan İyiyim, kes. Kepişle şey çıkarttık. Barbie'yi keselim şimdi. çıkarabildin mi? Hayır. Makasa kesin anneciğim. Kesiyorum, kesiyorum. Aa bakın işte. Bakın bu annesi, bu kızı, bunlar da onların onlar evcil hayvanları. Parka gelmişler. Evet. Hadi kızı salıncakta salasana sen. Hadi. Aa, sen sen kız ol. Ben de anne olayım. Arkadan bindir. Oturtur öyle. Şimdi annesi sallasın. Salacak üstü ya. Bu kızın başına geliyor zaten. Tamam. Kaydırakta kalsın. <laughs> <laughs> abi ya, bu sancak düşüyor. Bunu daha sıkı yapsınlar getirsinler çocuğumu bindi. Ya kızım, sen söyle abi, sen kaybeder. Kızım, koş koş. Ben burada ne yapıyordum? bakayım Kediye bakayım nasıl <laughs> salla bakayım. Tam kedi için yapmış. Evet tam kedi için olmuş ama kediye Hasan ters koymuş. Şöyle koysa. Heh. Ah. Bu da kaybıraktan kaçtı. <laughs> Hasan salla bakayım kedi. Tam bize döndür şöyle. <laughs> Hasan öyle yapayım. Heh, İknur'dan salla. Aa, çok güzel. Hadi ya, şimdi, ya. şimdi oyun oynayayım. Kim buradan in. Bebek mi? Köpek de mi sallanmak istiyor? Evet. Hı -hı. Kız da orada kendi oturmuş onları izliyor. E ee, Barbie'nizin ismini ne koydunuz? Ee, ben... Ee, ben ismini ne koydu? Ela gördüm zaten. Ela mı koyacaksın? Hı hı ben Ela koyacağım. Ben de, ben de, ben de, ben de Ela koyacağım. Ah sen de Ela koyacakmış. O zaman benim için ismi Ben, ee, ben, ben sen için ismi Elif olsun mu? Evet. Elif için Elif. Tamam. Bakalım Barbie'nin el Ela. Elif. Ela'nın elbisesi böyleymiş. Çok güzel. Saçları da çok güzel. Ama ben bu Bakayım. Töpeyimiz, ben ben, geldim, ben geldim. Geldim. koyalım. Çinemle. Evet. Ben Bu da onun yavrusu. Merhaba. Ben Ela gözlüyüm. Ah, o ah sen sol. Mavi gözlü mü Ela gözlü mü? İkisi karıştı. Herkes Bu de. da. Bu Bunun ismi anne bak kedi. Şu kedisi. kedisi. Ne olsun? Elif Tünel. Kedinin. Hayır. <laughs> <laughs> Minnoş olsun. Min, ah seninki minnoş olsun, benimki de süslü olsun. <laughs> ya da <laughs> benimki yumuşak. Mavi, mavi olsun. Tamam. Kedi mavi renkte olduğu için alsın ismini mavi koymak istedi. Pembiş koy. Pembiş. Tamam, pembiş olsun. Benimki de yumuş. Tamam, yumuş olsun. Hadi <laughs> arkadaşlar görüşürüz, değer misiniz? Görüşürüz arkadaşlar. <gülüyor> Asen sen de söyle. <laughs> Asan, Asan, yeah. Abone olmayı yeah. Abone olmayı yeah. Çinsine basmayı Like atmayı unutmayın Sizi seviyoruz Bye bye <laughs> Sizi seviyorum dede Asan sana de bay bay yap Bak bize <laughs> Asan şu an kedisini kaydırıyor <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. <laughs>